Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin dizi çekimleri sırasında paylaştığı özel kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.